Sen yeni hesaba mı girdin?
Kendi hesabına gelmiş tabii.
Aynen aynen. Bununla oynayacağım bundan sonra ya. Geçen <laughs>
Ne var ki onun içinde? Oo, satın mı aldın?
7 level. 7 level.
Abi hediye diyelim.
Oğlum seni nasıl davet edeceğiz biz şimdi?
Ya arkadaşlık. Ben sana söyleyeyim mi ID'mi?
Bekle bir. <clears throat> Heh, gel bakayım. Love Joker. Vay adam zengin. Ha, oo, AK'ye bak.
Ya. Bundan sonra böyle ya.
Bu ne lan, unicorn var? Çüş, hesaba bak. Memo.
Efendim kanka.
Oğlum sen bunlardan çaldın lan.
Yuh, bu ne lan?
Abi dızladım bu arada. Kimsenin
Kanka
Kesin dız.
haberi olmasın.
Böyle bir şey yok çünkü ya Memo.
Aynen.
unicorn var.
Hayat hayatta birini kandırdım.
Araçlara bak. Ya bu geçici olarak bununla oynuyor kanka.
Oha bak bak benim istediğim.
Kimse vermez böyle hesabı.
Aynen aynen, çocuk askere gitmiş. Tamam anladım. Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok tamam.
Ey, yok ya.
Hediyeymiş de bilmem neymiş de bak 98'ler AVM'ler.
Tamam, anladık anladık. <clears throat> Tamam tamam tamam.
<laughs>
Destansı gösteriş ha.
Ah benim klavye kesin sıfırlamak gerekiyor.
Memo bak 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 Memo bak.
Bir saniye.
Hareketlere bak ya. Ulan bu hesabı nereden bulmuş ya?
Memo.
Dızcı ya.
Sarı mumya derken?
Hepsi var hepsi baksana.
Ee, beyaz beyaz da vardı, ayıptır söylemesi.
Beyaz nerede? Beyazı ver.
Abi yok. Abi kullanmadım.
Hadi. Tamam onu ver. Acil gel gel gel. Gel çabuk çabuk atla atla. Burada. Lan neredesin sen?
Attım attım.
Aa dur.
<laughs> O Memo.
Lan Memo'ya gidiyorum. <laughs>
Ersin kanka sarı mumya ayrıdır ha ona göre.
Lan duyuyor musunuz lan beni?
Memo bunun
Ya
Farklı bir klasman.
kafası.
beyaz bence daha iyi. Memo bu arada.
Memo bu bayağı eski bir hesap ha bundaki.
Kanka sarı ya.
Sezon 2 abi.
Şey var ya. Uaz var. O çok iyi ya. Ya bu ne ya?
Bir de fullemiş ha.
Royal Pass'e bak. Royal Pass'e bak Memo. Bu ne?
<laughs>
Abi diğer oyun kapat ya bu şey.
Abi kimse tanımıyor ya, sıkıntı yok.
Aynen öyle. Tanımaması iyi aslında.
Memo da sarı mumyayla takılsın işte.
Vay be.
Kendi hesabın değil senin. Benim kendi hesabım kardeşim.
Benim de kendi hesabım bu arada.
Ya öyle bir şey yok.
İnanmıyor ha. <laughs> Yani ben olsam ben de inanmıyordum ama işte yapacak bir şey yok. Gerçekler
Bir şey diyeceğim Musab.
İsmi niye değiştirmedin o zaman?
Ha tamam pardon ya.
değiştirmek istesem değiştiririm. Bilerek değiştiririm.
Gözlük takmışım ya. O yüzden.
Ha, okey.
<clears throat>
Ne askere mi gitti arkadaş?
Aha, askere gitti aynen.
Ha, tamam. <laughs>
İsmini değiştiremez. <laughs>
Niye?
Ben <laughs> senin değil oğlum hesap.
Abi değiştiririm bu arada. Ben bilerek değiştirmiyorum.
Tamam.
Eyvallah.
Tamam.
İnandık mı?
Hayırlı olsun kardeşim, hayırlı olsun.
Ha, eyvallah.
Hepimiz inandık chat.
Güle güle kullan.
Chat'tekiler de inandı.
Güle güle kullan.
Tamam.
Hesap iyi ama.
Bol eksili artılı.
Memo kıskanma bu arada. Çok kıskanıyorsun.
Helal olsun. <laughs>
Kıskançlık çok kötü bir şey Memo.
Kardeş hayırlı olsun.
Memo görmek istediğin AK çeşidi var mı? Hani ölüm mesajı falan. Veya M4 olsun fark etmiyor.
Buz Diyarı M4 var mı?
Var.
Nasıl olmaz lan hesapta? Saçma olurdu ya olmasaydı.
Maskara da 7 seviye bu arada. Onu da söyleyeyim.
Bende de maskara 7, M4 7.
Kertenkele falan var mı? Onlardan hani falan diyorum bak.
Ya kertenkeleye gerek yok ki. İkisi varken.
<laughs>
Musab amcanın torununun yeğeninin neydi? He, arkadaşı değil mi? Tamam eyvallah.
Eyvallah.
<laughs>
<laughs>
Çocuk da arkadaşıymış ha.
Ha.
Al demiş. İlk önce vermemiş de Musab ısrar etmiş. Araba.
<laughs> Ben istemedim lan.
Ben yayın açıyorum. Ben yayın açıyorum.
Adama bak.
Video çekiyorum.
Ersin abi seversin geliyorum.
Aa, gel bakalım.
Sende bu yok da hani.
Bakayım güzel mi? Dur.
Allah.
Benim istediğim hayallerim olan Toros mu? Oy aynen o. Vay vay vay.
Köpek balıksı.
Aynen aynen. Toros budur ya işte.
Eyvallah.
Bak şu var ya. Bir kez daha bir gelirse çok güzel olacak. Bir kez daha. Bu arada kanka koltuklar da iyi.
Abi diğeri de çok güzel. Bir tane daha var. O da çok güzel.
Koltuklar da güzel. İyi yapılmış. Deri. Bu gelmeli ya. Abi özel sandığa bir daha getirsinler şunu.
İnşallah gelmez inşallah.
<laughs> Oğlum bak o bir kez geldi. Bir daha gelir.
Abi o gelirse bu sefer Memo'da da olur. Haberin olsun.
Hadi Memo.
Abi Memo'da olan bir şeyi nasıl kullanacaksın ya?
Doğru mu lan? Yok Memo almayacak. Bana söz verdi.
Kanka denerim şansımı da.
Yok yok.
Abi
Masada
Memo.
şansını denersin.
uğraşmam. Ersin çok uğraşır ama.
O çok pahalı Memo. Niye diyeceksin? Orada bir sürü şey banlaman lazım.
Sıkıntı yok kardeşim.
O banlamalar da hepsi UC.
Ha tamam olsun. Banlarım ben. Banlarım ben.
Abi bir kıyafet 30 bin ucuya vermiş abi. Sence anlamaz.
Aa yapar mı diyorsun? Hain Memo.
Tabii tabii.
O şeyi şeyden bahsediyorsun değil mi?
Ha, köpek balıksı özel.
Bota verilen kıyafet.
Hadi bak.
Bota verilen derken insanlar güzel bir kıyafet görsün diye veriliyor bota.
Ha tamam.
Yani bu kıyafet bakın kimse alamıyor.
Ya bende destansılar arasında en sonda duruyordu ondan.
Ya ben de deme, arkadaşımın hesabındaki destanslar arasında dersen daha iyi olur.
Allah Allah. Allah. Bak şimdi isim değiştireceğim Memo. Memo isim değiştirirsem şu an ne yapacağım?
İsim değiştir. O hesap bak, o hesap isim değiştirmen önemli değil. Bak hesap en az 50 bin liralık hesap, tamam mı?
Ee? Ha, evet doğru.
Belki daha fazladır.
Daha fazladır.
Hadi hadi 50 won. Hadi 50 won olsun hadi gönlünde olsun.
Kanka satıldığı zaman fiyatı düşüyor Ersin. Öyle içine UC atarken tabii sen belki içinde 200 bin liralık vardır.
Ha. Ya 5000 TL'yi almış mıdır diyorsun? 5000 TL.
Kanka yok, para vermemiştir de Musab.
<laughs>
Adam <laughs> demiştir yani. Kardeşim al oyna sen birazcık. Zaten şu gezdiğin kıyafetlere falan bak elindeki. Adam acımıştır, demiştir ki şu hesapta oyna da birazcık gözün hesap görsün. Değişik değişik kıyafetler giyiyor kanka.
Anlıyorum.
Musab. Biliyorsun zaten.
Bug'lı kıyafet var ya bir tane. Köpek balığı.
O zaman bir aşa çıkalım ya. Ha? Şu kıyafetlerle.
Çıkalım.
Bakalım kıyafetler oynuyor mu ya?
Abi oynuyor bu arada.
Kıyafetler.
Eyvallah. Ama tava da yiyebiliyorsun.
Düşmana korku.
<laughs> Niye tavayı?
Yani kıyafeti gördüm adam direkt tavayı çek.
Hangisi?
Herhangi bir tanesi.
Ha.
Ya <clears throat> çok iyi yani üçü de.
Tabii.
Kanka Ufuk var ya, Ufuk'u önden gönderelim bence. Ufuk'un kıyafeti şey.
Ya şu arabama bak ya. Abi olmadı ki köpek balığından sonra bu. Ya bu ne şimdi Memo?
Bakayım bir köpek balığına bir çevirsene bir in bakayım Ersin.
Ha ben yana oturacağım.
<laughs>
Sür bakayım biraz nasıl gidiyormuş.
Biraz zengin gezelim ya.
Zengin mi? Ersin abi.
Ufuk atladın.
Ben gidiyorum her şey abi Tokyo'ya.
Aynen.
Toki mi?
Şöyle Sukul tarafına bir gidelim hemen.
M4'üm var mı orada?
Musab şey mi dedin ya?
M4 alırım ya.
Arkadaşın sendeki silahlar ne dedin? Sen M4 ne dedin onda? Şey mi dedin? Yeni gelen bir tane M4.
Çok şimdi kıskanmayalım lütfen.
Göçebe gibi bir şey dedin değil mi sen ona? O da acıdı verdi.
<laughs>
Kıskanmayalım lütfen. 4 seviyeyle geziyorsun.
M4 var mı ya? Yok mu ya M4 fazladan mı? Buz diyarı.
Tamam bir adet vardı, aldım onu.
Aga be.
7 level.
Ufuk ben de benim hesabı vereyim bir gün sana ha kardeşim. İster misin?
Tabii. Ortalık oyuncu görmesin.
Abi Ufuk belki ağlıyor ha. Ben söyleyeyim sana.
Yok mu? Ya şimdi böyle bir hesapla.
Aynen.
Kardeşim burada alın teri emek kokan bir hesap var önümde şu an.
Bak bak desktop. Ya bırak.
Bak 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 bak. Bir de gitmiş AK ile vurmuş. Hain insana bak.
<laughs>
Yoksa bugün senin doğum günün mü?
Dur. Dur aracı değiştireceğim. Aracı değiştireceğim.
Heh.
Dur.
Değiştir bakalım. Şey mi yapacaksın?
İşaret değil.
Lan şu şeyi yapma lan. Bu geyik miydi neydi? Onu yapma ha.
Aa o. O abi.
Bu iyi bu iyi. Bu iyi bence. Bu güzel.
Değil mi?
Aynen aynen. Ben onu beğenmiyorum ya. Bu güzel.
O çok iyi bence.
Baksana şuna ya. Bu nedir ya?
Şunu al bu.
O alttaki yağma sandığı mı ya AK'nin?
Aynen aynen. Onu da getirmiş yanında.
<laughs> Değil mi?
Ha, buz diyarı yok mu ya?
Artık
Buz diyarı.
var.
Denk gelirse şu insansızlar.
Ha bu arada bu iyi değil.
Heh bunu göster bakalım.
Gel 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 gel.
Lan bu ne ya? Oğlum envanterdekini kullanacağım.
Nasıl bu ne?
Bu tırt.
Oo bal kabağı varken bu ne ki ya?
Bu ne lan?
Ya ya iyi abi iyi. Daha iyi.
Saçma sapan.
Oğlum bu hesap neymiş böyle ya Ersin?
Memo. Adam full basmış.
Full yatırmış mobil oyuncu banko ya. Emülatör olamaz.
Varını yoğunu.
Aynen.
Musab'cım işte ben de kardeşim GR
O Ersin abi Groza aldım.
Hı.
çıkardım.
Groza mı?
Kullanacak mı abi?
Hayırlı olsun. Baktım.
Alırım alırım.
Görmüşsündür yani.
Sana var ya full
Biliyorsun artık.
Hayırlı
GR
eklenti bırakacağım şimdi kardeşim.
olsun.
Flexible kardeşim.
Hayırlı olsun.
Susturucu var mı ya Ufuk?
Eyvallah eyvallah.
Susturucu görmedim.
Groza'yı aldın mı abi?
Aldım onu. Kardeşim sende yükseltilebilir var
Drone'u öldürme mesajı var mı?
Aynen. O da full.
mıydı ya?
<laughs>
Bakayım bakayım.
Ersin abi.
Bakamazsın ben de şu an.
Ersin abi de o.
Vallahi.
Kardeş diğer Uaz'ı kullan, bu olmamış.
O 3 seviye olan mı diyorsun?
Evet aynen.
Bu ne abi ya? Kutu gibi ya. Abi.
Ya Ufuk
Onu fullememiş mi
Abi o kötü ya.
beğenmiyor ya.
ya? Onu fullememiş mi?
Ufuk beğenmedi. Fullemiş diğerini.
O full 3 seviye.
Oo, o iyi bu arada. Nasıl?
Bence bu daha iyi. Klasik işte güzel.
Hayır ya, o daha iyi.
Ben Toros'a dönüyorum ha.
Tamam.
Bu mu ya?
Bunun avantajı ne biliyor musun?
Godzilla falan. Bu ne ya?
Bu küçük kanka. Baksana, vurması zor oluyor.
Bence bu daha rahat sprey yiyor bana kalırsa.
Küçük mü?
Ya Toros'u görüyor musun? Ta nereden gözüküyor?
Bu az işte kanka ya. Fazla yarı Toros'tan. Şu Toros'u alayım. Daha da yani Toros'la uğraşmam. Aynen arkadaşlar benim yedek hesap ya. Mustafa verdim şimdi oynasın.
<laughs>
Alacağım sonra.
Sevinsin.
Yarın Ufuk'a veririm. Ufuk oynar ya.
Tamam, yarın hesap atıyorsun. Onun KD'sini biraz yükselteyim ben ya. Oynayamıyorum ya.
Hadi bakayım.
O hesapta şu Ersin'in dikenli kask var mı?
Var. <laughs> Oradan vuracaktın değil mi beni? Allah.
Ay beton bitmedi değil mi?
Lan adam her şeyi almış kanka. Gelen her şeyi benim almam gerekiyor demiş bu hesaba.
Harbiden ha.
Bir firavun yok işte. O da gelir.
Ya
Hadi bir dakika o zaman.
Firavun nasıl yok?
Nasıl ya?
Firavun yok.
Çıkar mısın?
Ya firavun yok.
ben direkt Scar'dan anladım abi hesap karşı olduğunu.
Firavun yok da. Firavun
<laughs>
O Scar varsa her şey olur.
Abi adama söylüyorum niye almamış biliyor musun?
hangi Scar var?
Bal kabağı Scar var ya.
Bayağı bir ucu harcamış galiba. Çıkmamış, parçacık da alabiliyormuş, sinirlenmiş, bilerek almamış. Böyle bir şey var mı ya? Ay zenginlik işte, başka bir şey. Nasıl olsa gelir alırım demiş galiba. Abi yılan ha.
Yerleri var ya fena yatıyordur aynen. Dur bakalım şimdi uzaktan bir bakacağım. Ha görünüyor.
İki var şurada. O ne yapıyor? Ay burada abi bak bak. Ersin <laughs> yatıyor.
Lan görmüyorum. Aa! Yapma yapma.
Hesap tek.
Kısa. Canını bas canını bas. Bizimle uğraşma. Şaşırtıyorum onu.
Abi çık çık abi.
Yapma be.
Oha! Oha! Nasıl ölmedi o?
Ay.
Ersin. Ersin AVM atıyordun değil mi adama?
Evet görmedim. Görmedim. Görmeye çalışıyordum ama Memo ya. Vallahi görmeye çalışıyordum.
Kanka yeşillik vardı zaten.
Ana boşa gitti oyun.
Yeşillik.
+1 tertemiz.
Son müziğe bak.
Ya of. Hain insanlar. Zıplıyorsanız verin artık şu killleri ya. Bir saat bizi uğraştırıyorlar ha. Sıkarsak ölümüne bordo bere. Ya ulan şuraya bak ya. Bir yeşilli ne yaptı ya, görüyor musun? Ufuk da bana saldı. Siz de bana saldınız vuracağım diye. Lan direkt Ufuk'u düşürdü.
Ben de ölüyordum ha buz atmasam.
Neyse sağlık olsun. Sağlık olsun ya. Yapacak bir şey yok.